Merhaba arkadaşlar Sosyete Sayfas kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar sizlere iyi günler sunmak için her an çalışıyorum sizler de videomu beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim başarılı oyuncu aknavuzun Navruz'un çıkmasından e, harika görüntüleri geldi arkadaşlar ben de bu yeni görüntüleri sizler için videomda düzenledim umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun i̇yi seyirler diliyorum videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın, takipte kalın.